Kahramanmaraş'ın Onikişubat ilçesine bağlı Şahinkayası Mahallesi'nin bin sekiz yüz rakımlı Doyalan Yaylası'nda yaşayan besici Halil İbrahim Karakuş, doğada arıların izini sürerek bulduğu kovanlardan bal toplayıp aile ekonomisine katkı sağlıyor.
Bu da bu bal şifa. İlaçtan daha üstün bu bal.
Her sabah hayvanlarını otlatmaya çıkan Karakuş, sedir ağaçlarının kovuklarında kümelenen arıları takip ederek metrelerce yükseklikteki doğal peteklere ulaşıyor.
Yok, buraya çıkamayacağım.
Son olarak bulduğu yaklaşık beş kilogramlık petek balı çıkaran Karakuş, tamamen organik bu balları kilogramı beş ila altı bin lira arasında satışa sundu.
Bunu her yerde bulamam. Kamala ağacının kovuğundan çıkardım. Buna sadece insan eli balı alırken değiyor. Başka zaman insan eli değmemiş.
İnsan eli değmeden üretilen bu doğal ballara bölgede büyük ilgi olduğunu belirten Karakuş, hem doğanın sunduğu bu eşsiz nimetten faydalanıyoruz hem de aile bütçemize katkı sağlıyoruz dedi.
Kilosu beş altı civarında. Zor oldu, arı bir yandan sokuyor. Yüksek ağacın tepesinde oturacak yer yok, tutacak yer yok. Zorlandık ama mecbur kaldık aldık.